Çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, Milli Eğitim'in neferleri diye adlandıracağım çok değerli öğretmenlerim. Benden önceki konuşmacı arkadaşlarımın da ifade ettiği gibi Rize'de eğitime nitelik kazandırma şeklinde isimlendirdiğimiz, adlandırdığımız bir yürüyüş, bir başlangıç, bir hareketten söz etmek istiyorum. Ben bu kente iki Haziran iki bin on dört tarihinde geldim. Ve o günden bu yana Rize Valisi olarak görev yapmaya çalışıyorum. Her yönetici gibi ben de geldiğimde kurumları tanımak, çevreyi tanımak, kişileri tanımak adına briefingler aldım. Bilgi edinmeye çalıştım. Ve çok üzülerek ifade ediyorum ki Milli Eğitim briefingini alırken acı bir gerçekle karşılaştım. Rize ellili sıralarda yer alan bir şehir. Acaba niye diye tabii düşünmeye başladık. Ve bu geldiğimin onuncu günü o günün başbakanı, şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan on iki Haziran'da ilimize teşrif ettiğinde ben de on günlük vali. Dedi ki Vali Bey nedir kanaatlerin? Dedim Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım pardon. Yani doğal olarak eksikliklerimiz var ama bir e, en kötüsü var dedim. Yani yollarımızla, başka konularla, turizmle, her alanda doğal olarak eksiklikler var. Devam eden işlerimiz var, yapılacaklar var, yapılanlar var. Rize'nin dedim eğitimdeki sıralamasıyla ilgili bilginiz var mı? Yok dedi. Efendim dedim elli beşe geliyor ortalaması. Ben böyle bir şey duymadım dedi. Bunun kabul edilebilir bir şey olmadığını Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. Arkadaşlar o günden itibaren ben bana ziyarete gelen, hoş geldine gelen, çeşitli eşit vesilelerle gelen sivil toplum kuruluşlarına, kişi ve kurumlara dilimin döndüğünce eğitimle ilgili konuları sordum. Ve yüzde yüz mutabık olunan bir karar çıktı. Hiç kimse beni bütün siyasi parti il başkanları ziyaret etti.
Sivil toplum kuruluşları ziyaret etti. Her düşüncedeki insan ve kurum, kuruluş ziyaret etti. Hiçbiri, yok fena değil canım ne yapalım yani elli beşte fena değil demedi. Hepsi şunu söyledi. Hayır, bu kabul edilemez. Bir şeyler yapmak lazım. Kentin üzerinde yüzde yüz mutabık olduğu bir konudur bu konu. Ben de bu kentin en üst düzey yöneticisiysem böyle bir sorunu yok saymak, görmemezlikten gelme gibi bir lüksüm yok. Zaten insan olarak da, yapı olarak da sorunu görmeme, pas geçme, kenarından dolaşma, aman sen de boş ver, şu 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 gerekçelerle zaten halledemeyiz gibi hiçbir zaman bir bakış açım olmadı. yirmi iki yıllık idareciyim. Ben idarecilerin problemleri çözmek için var olduğuna inanıyorum. Kamu yönetimi literatüründe de bu böyle tarif ediliyor. Eğer işler yolundaysa yöneticiye de ihtiyaç yok. Yöneticiler kendi alanlarıyla ilgili sorunları çözmek için vardır. Ben Ersin Yazıcı olarak bu kentte eğitimin sırası buradayken vicdanım rahat bir şekilde yastığa başımı koyup uyuyamam. Sizin de uyuyamayacağınızı düşünüyorum. Nereli olursanız olun. Rizeli, Trabzonlu, Aydınlı, Ağrılı, Mardinli fark etmez. Arkadaşlar, Burdur'daki çocuk, Kırşehir'deki çocuk, Aydın'daki çocuk, Rizeli çocuktan daha mı zeki? Tüm sivil toplum kuruluşlarıyla, herkesle, yöneticisiyle, esnafıyla mutabık olunan bir konu ise, başta kaymakamlarımız,